Kavuştu.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Siz hala oyuna devam mı ediyorsunuz?
Do- doğrudur.
Onaylıyorum ben de.
Dayı ne diyorsun?
Hayri biliyorsunuz ki oldukça renkli bir kişilik.
Tabii efendim.
Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize bugün ne anlatacaksın?
Sana ne lan?
Yani işte herhangi bir şey anlat.
Ee,
Bir gün askerde yatıyorum. Tenbaşı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Erray'ını kurtarmışım. Bir de sabah içtimaya mı katılacağım?
Ay çok
Hayri'nin nefes kesen hikayesinden sonra Kamil'e dönüyoruz. Kamil.
Anan nasıl moruk?
Alo! Buyurun.
Oğlum Mert, ben Basri amca.
Merhaba Basri amcacığım. Basri amca arıyor.
ee, ne yapayım?
Babamı mı istiyorsun Basri amca?
Yok evladım.
Ananı arıyorum. Gerçekten mi? Göremezsin tabii Akıncığım. Kuzenim dünyanın ta öbür ucundan getirdi bunu. Hoşça kal baba.
Yürü git lan!
İzci takımı.
He?
Dikkat. İleri.
Abi.
Heh?
Eee.
Kara köpek seni.
O olmadan benim gözüme bir damla uyku girmez.
Niye gülüyorsun lan?
Bu tören yürüyüşü ne kadar da yorucu oluyor.
Öyleymiş tamam.
Akın.
Senin anan var mı?
Abi.
Sen salak mısın?
Doğru söylüyor. Sahildeki koruya gitsek daha iyiydi.
Sen sus lan vitaminsiz.
Ya da getirdiğin nevresimlerden birini gerelim ağaca.
Onlara kıyamaz şimdi. Ütüsü bozulunca uyuyamıyormuş.
Uyuyamam tabii. Gülüyorsun lan. Evet, devam et Kamil. Sonra? Sonra iniş takımlarının açıldığını gördüm.
Allah Allah. Sen neye baktın?
Şimdi bu ipler öyle bir dolanıyor ki bütün bu mahalleyi kaplıyor.
Ee?
Ne yapıyorsun?
Şunun tipine bir bak.
Hayri, yine eşsiz hayal gücün çalışmaya başladı.
Kapat çeneni.
İpi takip edeceğiz.
Aman Allah'ım.
Mert.
Sen salak mısın?
Tabii ki. Yelkenler fora!
Bağırma lan milletin içinde.
Kamil.
Duydun mu kaptan?
O da neydi öyle?
Bir denizci olabilir.
Hayır. Bu da benziyor.
Kapat lan o çeneni.
Her denizci gibi gemiyi bu garip şeyden koruyacağız.
Buraya gel gel.
Ne zaman dönmüş amcasının yanından?
Ne bileyim abi.
Size bir sürprizim var. Birazdan geleceğim. Süpürgeye mi bineceğim diyor?
Senin kafanı.
Yok yok. Kirazlar diyor kirazlar. İyice kızarmış. Alal olmuşlar.
Ne alakası var lan?
Az bir işim kaldı. Siz sakın gelmeyin. Şimdi de Akın evde dedi galiba.
Hasbinallah. Başını boruya vur.
Akın.
Anan nasıl moruk? Kapat lan çeneni kapat.
Basri amca, bize biraz taktik verirsin değil mi?
Yok.
Valedit.
İşte
Buldum. Ha? Saklambaç oynasak? Saklambaç?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Kamil boşuna uğraşma. Biz bugün yapacak bir şey bulamayacağız. Çok sıkıldık Rüstem abi.
Bana ne?
Şu bavulu taşımaktan da belim büküldü.
Bavulda ne var abi?
Seni hiç alakadar etmez.
Ee, abi...
Bu nedir lan?
Mahalle sakinlerine duyurulur. Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi. Lan bırak. Hadi git, dönme geri, kapansın ya.
Şunun tipine bir bak.
Ver ver.
Kamera ve kaset nerede Hayriciğim?
Bağırma lan milletin içinde.
Müjdemi isterim.
Ben hamileyim.
Kamil.
Dayı ne diyorsun?
Hale, yıldızları dizdin mi?
Rafadan bir, durumun nedir? Merkez, kayıp astronotu görüyorum. Yüzbaşı Hayri, iyi misiniz?
Buraya geleceğim. Fırtınaya yakalanmadan sığınak bulmalıyım.
Allah.
Sakin, sakin, geçecek.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Hop! Hop!
Arkadaşlar
Düşman görüldü.
Amına kodumun reklamı gibi.
Ne oluyor lan?
Sokağı gözetliyorum.
Defterle mi?
Evet. Kıvırınca dürbün gibi oluyor.
Senin kafanı.
Bir işe yarıyor mu bari?
Sana ne lan gevşek?
Üzülme Akın. Yumak bu. Bir yerde oyuna dalmıştır. Hmm. Çıkar gelir birazdan.
Tabii efendim.
Hmm, şimdiye kadar bir ipucu bulmuş olmalıydık.
Adam haklı.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım.
Kamil.
Ha?
Sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
Vay be. Her bilgi önemli amcacığım.
Niye?
Belki size belli etmediği bir sıkıntısı vardı yumağın.
Niye?
Peki sabah bahçe kapısı açık mıydı?
Niye? Yeter lan yeter! Hmm, hatırlayamadım şimdi. Hem ne fark eder?
Bağırma lan milletin içinde! Sabahın o saatinde sokaktan ya simitçi geçer
ya da balıkçı. Simitçi olsa oh my god diye bağırırdı.
Evladım
Var mısın sen ya?
Elinde olta vardı diyorum. Terzi olacak hali yok ya.
Sonuçta terziler de öyle sokakta gezmez zaten.
Merhaba kardeş.
Ee, pideler nerede?
Arkadaş sanki bilmiyorsun.
Ne anlatıyorsun be abla gözünü
Hayri sen beni mi sınıyorsun? Bir de kalmadı. E, bitti. Yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Sahura lazım.
E, tamam işte gelince alırsın.
Ah, ah, ay, Kamil bunlar ne?
Lahmacun.
Allah Allah.
Kamilciğim ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Lahmacun. Bunlar satılmıyor.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Paran var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın.
Kamil!
Maç vardı değil mi? Maç vardı değil mi? Sus lan! Sen değil misin okulda bizim isimleri voleybol...
Voleybol.
Voleybol takımına yazdıran?
Lan kes!
Olay görünmüştü.
Bu ne bu deniyor mu bu dangalak mı?
Of of ne yapacağız?
Ne bileyim abi.
Hale ve Sevim'i de kızdırdık. Evet artık hayatta yardım etmezler.
Adam haklı.
Akın, sen öyle oynamayı ne zaman öğrendin?
Seni hiç alakadar etmez. Ve
Dur bakalım anlarız.
Lan oğlum ya bir yarasın ya. Ya sen ne biçim insan? La bak bana el artistlik ama.
Bak sen şuna Mert.
Akın,
ben bir malım. Allah Allah.
Tamam tamam. Anlatacağım.
Bence sen cevizli sucuk yiyorsun.
Salak salak konuşma.
Beni birkaç sefer Basri amca çalıştırdı. Onun sayesinde bu kadar iyi oynuyorum.
Çok mu komik?
Sence zamanında varabilecek miyiz?
Sen sus lan.
Ben şimdiden çantalarımızı hazırlamaya başlayayım.
Lan oğlum bir rahat verin.
Sen ne anlatıyorsun bu oğlum? Hayri, sen de mataraları doldurursun tamam mı? Hayri, duydun mu?
He?
Bana ne?
Ha?
Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz?
Mert, sizin odanın içindeyiz. Ormanda kamp yapmışız gibi davranıyorsunuz.
Bakın, işte bir tane daha. Gerçekten benziyor.
Yok ya, ne alakası var?
Sen yoksa acıktın mı Hayri?
Hem de nasıl Mert?
Lan aç köpek, sen kimsin lan?
Akın nerede kaldın?
Fatma nine Rüstem abiye fena kızmış.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Anne bak, ne buldum?
Aa, dikkat güçlendiren oyunlar varmış.
Maç vardı değil mi?
<laughs> Bana kumarhaneciler kralı Fiko, ayaküstü insanı Siko derler. Sökül paraları. Mahvoldum. Allah'ım sıfıra indim. Al, bütün param bunun içinde. Ee, benden bu kadar Cemil kardeş. Kumar adamı yorar. Hepinize bol şans. Dur, gitme. Bir el daha atalım. İyi de her şeyini kaybettin. Ortaya koyacak neyin kaldı ki? Karım. Karımı ortaya koyuyorum. Her zaman kötü el gelecek diye bir şey yok ya. Bu sefer kazanacağıma inanıyorum. Çok keyifli bir oyun olacak. Hadi başlayalım. Bey, bu yanında getirdiğin adam da kim? İlk defa görüyorum. Ne için geldi? Borcunu almaya geldi. Neden? Kendisi bankacı mı? Hayır. Arkacı. Karıma kibar davran, olur mu Fiko? Sen de yatak odasına geç hatun, sesini çıkarma. Yoksa çocuklarımız aç kalır. Vay orospu çocuğu. Kumar masasında da aynı böyle hızlıydı. Okulumuzda hep beraber biz... Bu arada ben size söylemiş miydim bilmiyorum ama benim oğlumun mükemmel bir sesi var. Gerçekten mi? Ya nedir benim bu çektiğim doktor bey? Öncelikle sakin olun Cengiz Bey. Şimdi size yardımcı olabilmem için lütfen biraz rahatsızlığınızdan bahsedin. Problem şu, karımla ilişkiye giremiyoruz çünkü benim bülbül ötmüyor. Ah buyurun, bülbül ötmüyor derken? Anla işte doktor. Çavuş emir vermiyor. Cengiz Bey ne diyorsunuz amına koyayım? Anlamıyorum ki. Lütfen biraz daha açık olur musunuz? Yarra.
Ananı sikeyim.
Ya nedir benim bu çektiğim doktor? Yarrağım kalkmıyor doktor bey. Heh, işte şimdi oldu. Unutma, tıpta utanma yoktur. Şimdi varsa senden karının fotoğraflarını rica edeceğim. Telefonumda olacaktı ama niçin istiyorsunuz? Teşhisi tam koymak için önemli. Hmm. Senden iki dakika müsaade isteyeceğim. Dediğim gibi teşhisi koymam lazım. Bu ses de ne? Cengiz Bey, müjdemi isterim. Sıkıntı sizde değil, karınızda. İki saattir resme bakıp ovalıyorum, benimki de kalkmadı. Yani... Ya...
Saniye şu şey. Hmm.
É o brabo da putaria. El que cumplió su promesa. El que la de.
Benim lan bu.
J B D.
Hmm.
Gel buraya.
Ali Çağlar Manisa'ya verdi komutanım.
Vatan bizim neyimiz asker?
Bilmiyorum komutanım.
Çavuş gel buraya.
Kadir Demir'e Erzurum emredin komutanım.
Çavuş, vatan bizim neyimiz?
Anamız komutanım.
Neymiş asker?
Çavuşumuzun anasıymış komutanım.
Allah belanı versin, şunu alın ya.
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət.
Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak seni. Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl sıçıyor mu?
<laughs>
Yüzyıllardır.
Adamın yeni şarkısı mı bir şey çıkıyor Ahmet elinde. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun la. Bana like at bana. Pardon, yanlış şeye bastım.